Tekrar merhaba. <laughs> Uzun zamandır e, video çekememiştim. Malum işler çok yoğun bu aralar, o yüzden çekemiyorum. E, gıcırdayan bazayı yayınlamıştık. Muzdarip olan çok kişi varmış ki demek ki e, çok izlendi. Muzdarip olan çok kişi olduğu için inşallah bugün e, gıcırdayan bazanın hakkından geliyoruz. Tarihin o tozlu sayfalarına gömüyoruz bugün gıcırdayan bazayı. Normalde daha önceki videomda bunu paylaşacaktım. Fakat e, hem çok basit ve maliyetsiz olması açısından plastik conta koyarak bu işlemi yaptık. Bugünkü işlemimiz biraz e, maliyetli demeyelim. Maliyetli demeyelim bugünkü işimize. Biraz uğraştırıcı olduğu için. E, gördüğünüz gibi bunlar normalde e, birinin evinden sokağa atılmış parçalar. Gördüğünüz gibi elli santime yüz elli üç santim. Normalde bazanızın eni kaç santimse kesiyorsunuz işte. Göstereyim. Birinin normalde evinden çıkan dolabın çöpe attığı parçaları. Yani para vererek alınmış bir şey değil. Bakın bu da kapakmış zaten. Böyle saçma sapan bir kapakmış. Ya da elinizde böyle atacağınız elli santimlik geniş veya eni dar ama boyu öyle yüz elli üç santim kurtaracak parçalar varsa bunlarla bazanın hakkından geleceğiz bugün. Gördüğünüz gibi dört adet parça. dört tane de yaptım mı elli elli olduğu için, boyu da iki metre olduğu için yatağın tam gelecek. Gördüğünüz gibi. Şuralarının bantlı olması çok önemli değil. Şuralarının bantlı olması çok önemli değil. Ama başları gözükeceği için bantlı olması lazım. Gördüğünüz gibi buraları kesik olduğu için bantsız. Şimdi kestim boyunu. Bakın bu taraflar bantlı, beyaz. Hemen kısaca bant işlemini göstermek için şu anki videoyu açıyorum. Beyaz bant normalde ideal. Şu kafalarına ne yapıyoruz? Beyaz bantımızı yapıştırıyoruz hemen. Hemen gösteriyorum. Evet, şu şekilde. Bantlama videoları var zaten, internetten de bulabilirsiniz.
Evet kanka. Kanka oradan karakter çıkma şansı yok. Sen işte kanka.
Şu şekilde bantı yapıştırıyoruz.
Bir şeye bas. Kayra'yı bekliyor.
Yani dekopajla kestiğim için çok düzgün kesemedim. Ee, diğer taraflarını sadece bir kısmından kesiyoruz. Yani iki tarafından da kesip malı yamuk yumuk ziyan etmiyoruz. Gördüğünüz gibi benim kestiğim yer çok da düzgün değil. Kırık bir vaziyette. Ama sonuçta kesili.
Tamam şimdi oldu.
Şöyle. Ütüyü en yüksek derecede çalıştırabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Atıyor. Attı. Mesela All Stars kolay defa. Yalnız Kayra seni yine atabilir oyun.
Evet, bir tane parça lazım üstünden geçebileceğim. Bir saniye. Bir parçayı alıyorum.
Ya onun internet bilgisayarı bitmiyor.
Normal seç. Ekstramayı seçersen tükürürüm ağzına. Lan hayır. Hayır hayır hayır. Ekstremeyi nasıl kazanabilirsin?
Küçük bir tahta parçası olsa daha iyi olur ama ben şu an bir şey bulamadım. Ama bir bakayım. Olmadı şimdi senin bu kalem kutunu alalım. Irmak. Şöyle üstünden geçebilmek için.
Değildim ben. Benim bir tane karakter var. Ekstra bu. Ha kanka o şu adı.
Evet, güzelce yapıştırıyoruz. Ütü yüksek derecede ise çabuk yapışacaktır. Çok fazla durmayın aynı yerde. Şu arkasından muhakkak bir parçayla geçmeniz lazım.
Bana
Evet, bantlama işini yaptık. Koyuyoruz kenara.
Kanka şu sarı benim efsanevi. Buna iyi bak. İyi bak, bu bir süre sonra çıldıracak.
Dördünü de bu şekilde bantlıyoruz.
Ne yapıyor lan? Kanka. Bak şimdi diğer da e, babayı laboratuvara geçsek benim karakter çıldıracak. Kayra ben
Yakınızda bir marangoz varsa bunların kesim işlerini ona da yaptırabilirsiniz. Çok bir fiyat tutmaz. Gerçi marangoz da kalmadı artık.
Kanka bunun son seviyesinde ilerliyor, sonra geri geri gidiyor. Senin haberin var mı? Kanka onu şuraya koysaydın daha iyi. Ne yapıyor lan?
Evet, ütü sıcakken çabucak zaten yapışıyor bu bant.
Paranın farkına bak.
Ya aslında ben bunları dükkanda düzgün kesmiştim. Boyunu yanlış ölçmüşüm. Bazanın yüz seksen kesmişim malzemeyi. Halbuki yüz elli üçmüş baza. O yüzden maalesef tekrar bant yapıyorum. Bunu bu şekilde bant yapmadan da koyarsınız ama o şekilde bant yapmadan koyarsanız, şöyle söyleyeyim. Bant yapmadan koyduğunuzda bunların başındaki suntalar hep dökülür. Ben şu anda sunta buldum. E, M D F bulursanız M D F daha sağlamdır. M D F de yapabilirsiniz. Bunlar sunta. M D F kolay kolay atılmıyor. Ama M D F'de bulursanız yaparsınız.
Kanka iyi sabah son seviye yaptım nasıl?
Normalde kesimim çok düzgündür ama yani bunlar dekupajla kesildiği için böyle. Şimdi bir falçatayla temizleyeceğiz bunları. Tabii ki halıyı kirletmiyoruz.
Kanka diğer solar oyunlarından daha iyi değil mi?
Evet. Evet, falçatayla bantları temizliyoruz şimdi.
Şu an benimkiler boğuluyor. Kanka sen o adamın son seviyesini gördün. Kanka son seviyesi öyle bir
Gördüğünüz gibi bu şekilde fazlalıkları temizleniyor.
ki bayağı bir yani. Yere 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 sokuyor.
E, çok da özenmiyorum. Evet, çünkü bir tarafı düzgün. Diğer tarafını arkaya getireceğim. Evet.
Kanka alanına gir. Senin bu e,
Böyle temizliyoruz.
özel falan bir şey olmuyor.
İki dakika bir durdursana. Şuna bas. Bastım bakayım. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Son parçayı da kesiyoruz.
Oo, uçamıyor. Bak ben de uçamıyorum. Kanka bunu ben bir paraya aldım. Kendini kendine yanlışlıyor. Neyse al.
Bu tarz kesikleri şöyle alalım. Çünkü bir yere takılırsa daha kötü olur. Böyle kırık olması zaten içeride olduğu için gözükmüyor. Sıkıntı yok. Şimdi bunları bezle silelim.
Ne? Ne var? Aa var.
Tozunu siliyoruz.
Hayır zaten bot gelirse gelsin. Diğer e, karakterlerle karakterlerle aldım. Elime fazla teyze o da elime. Senin kulaklarını da aldım. Evet.
Benim silahım e, Kanka zaten oraya gelirsek diyelim çok az canlı gelir. Bak Kayra, diğer tur en arkaya biz koyarız. E, en öne Faruk falan koysun. Daha
Şu kapıyı kapar mısın kızım? Durdurmadan.
O geldi mi?
Evet, şimdi bunları yerine yerleştireceğiz. Ben koyarken bunları da çek kızım. Şimdi bunlardan bir tarafı düzgün bantlı olanı en başa getirirsiniz. Yani şu ayak kısmında gözükeceği için yani şu temiz olanlardan birini ayak kısmına getireceğiz. Daha sonra sırasıyla yerleştiriyoruz. Aynen bu şekilde. Olay bu. Daha gıcırdama falan tarih oldu. Yani ciddi anlamda tarih oldu bu sefer. Şöyle delikli olan yerlerini, e, pis olan yerlerini arkaya getiriyoruz. Tamam mı? Şöyle koyuyoruz. Evet, dişi yandan gözükecek. Aa, bunun birini bant yapmamışım.
Neye gelmişsin?
Evet, gördüğünüz gibi tamamı kapanmış oldu. Fakat bir tanesini bantını yapmamışım.
Gençler ben şey e,
Bunun bantını tekrar yapacağım. Şu bantsız olanı alıyoruz. Tekrardan bantını yapıyoruz. Evet, ilk videoya göre bu çok çok iş gücü gerektiren bir olay. Çünkü ilkine sadece conta takıp hafiften sesi kesiyoruz ama bu seferkinde inanın bana ses tarih olmuş olacak. Yani hiçbir şekilde ses falan olmayacak. Yani bazı arkadaşlar demiş usta dediğini yaptım ama ufak tefek gıcırtılar kaldı demiş. Hala rahat bir uyku için inanın eğer e, detaya çok önem veren biriyseniz çok rahatsız eden bir durum. O nedenle bu kadar çok izleniyor zaten. Ve muzdarip olan kişi de bu kadar. Ondan dolayı çok. Şöyle bezle de yapabilirsiniz. İlla plastik bir şey şart değil. Muhakkak üstünden geçmeniz lazım. Şimdi kesiyorum. Şimdi yerine koyabiliriz. Evet, son parçamız da içeri oturdu. Gözüken taraftan şunları sıfır yapıyoruz. Bu şekilde sıfır yaptıktan sonra evet, şu an malzememiz çok güzel bir şekilde oturdu. Bakın üstünde geziniyorum şu anda. Daha yatak yokken bir gıcırtı yok. Neden böyle? Çünkü e, şu anda güç dağılımını dağıttık.
Yatağın her yerine dağıtmış olduk. Yani tek bir noktadan basmadığı için sıkıntı yapmıyor. Şu anda bu tahtalar bütün dikmelerin birbirinden güç almasını sağlıyor. Bakın, mümkün değil. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları bazayı yukarı kaldırdığımızda düşmesin veya yarın öbür gün kaymasın diye vidalıyoruz bunları. Durdur kızım. Evet. Aralarında biraz boşluk olsun. Sakın sıfıra sıfır yanaştırmayın. Yoksa bunlar da birbirine sürter. Ses yapar. İn aşağı oradan. Şöyle aralarında birazcık boşluk olsun. Çek ayağını. Sonuncuyu sabitlemiyoruz. Onun da niye olduğunu göstereceğim. Sonuncuyu niye sabitlemediğimizi hemen göstereceğim. O sonuncuyu sabitlersek ayağa kalkmaz. Şimdi ayağa kalktığında göreceğiz. Bir dakika. Şöyle kaldırıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi ayağa kalktı. Ne oldu orası? Baş taraf. Gördüğünüz gibi baş taraf şu anda kalktı. Oranın sabit olmaması lazım. Yani orayı vidalarsanız başınıza bela alırsınız. Tabi bakın. Şurada şu anda boşluk var. Şu boşluğu da kapatacağım.
Tamam. Gördüğünüz gibi kaldırdığımız zaman düşmüyor tahta. İndirdiğimiz zaman tekrar yerine oturuyor. Evet, şimdi şimdi birer vida daha fazla atıp işi garantiye alıyorum. Gel bu tarafa. Evet, şimdi alttan çıkan vidaları göreceğiz. Kaldırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu vidalar birine saplanabilir. O yüzden bunları kırıyoruz böyle. Evet, vidaları da kırdık. Tehlike arz eden vida kalmadı. Şimdi indiriyoruz tekrar. Evet, şimdi yatağı üzerine koyabiliriz. Son bir kez silelim. Evet, uğraş bu. Biraz uğraştırmalı ama bu kesin çözüm.
Sen kamerayı tut. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bitti. Evet. İşte gözüken kısım da bu. Şu kadar bir yer gözüküyor. Ama artık ses tarih oldu. Ciddi anlamda tarih oldu. Yani bu videodan sonra, bu işlemi yaptığınızdan sonra, bu işlemi yaptıktan sonra artık en ufak bir gıcırdama var bile diyen olmayacaktır. Bundan çok eminim. Bunu yaptığınız zaman artık bu gıcırdayan baza olayı tarihin tozlu sayfalarına karışmış olacak. Biraz meşakkatli bir iş ama eminim vaktiniz varsa yapabilirsiniz. Tekrardan sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.